Bu haftada Cuma'da hutbemizin konusu birlikte, beraberlikte bereket, kardeşlikte rahmet vardır konusu. Tabii bu konu cumalarda her zaman çok anlatılır. Hep kardeşlik mesajları verilir, birlik, beraberlik mesajları verilir. Ama lakin topluma, hayatımızın içine girdiğimiz zaman kardeş kardeşle çok kolay kolay anlaşamaz. Baktığımız zaman fikir ayrılıkları, duygular vesaire falan. Hani şöyle de bir tabir vardır. İnsan dostunu, arkadaşını kendi seçer ama kardeşininkini de kendi seçemez. O yüzden kardeşlikle alakalı ayrı bir imtihan vardır. Hatta Yusuf Aleyhisselam'ın hayatına bakıldığı zaman Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleridir ki onu kuyuya atanlar. Çünkü neden? Çünkü bakıldığı zaman kardeşin özelinde aynı kişiye anne diyoruz, aynı kişiye baba diyoruz ve birçok ortak noktamız beraber hayatımızın içinde. O yüzden kardeşler çocuklar olarak bakıldığında da işin temelinde hep bir kıyasla büyürler. Hususi kardeşliklerde şöyle vardır. İşte abi veya kardeş olmanın şeyi hep bir abilik bekler. Abi de kardeşinden hep bir kardeşlik bekler. Hep bir beklentiye girdiğimiz için bu beklentiden dolayı da herkes karşı tarafa karşı bir kırgınlık, bir dargınlık yaşayabilir. Halbuki oysa güzel olan ahlak, büyüklerin şöyle bir tarifi vardır. Rahmetli Hızır Hocam derdi ki, evladım bir büyük olarak sevdiğin birine eğer bir tokat atacaksan o tokat şefkat tokadı olmalı. Yani şefkat tokadı da insana şöyle tokat attığın zaman adam karşı tarafa yıkılmamalı. Yani kişinin bağrına düşmeli derdi. Yani olayın sahiplenen kişi karakterini hepimiz kendimizde bulmamız lazım. Yani bir kardeş olarak abiyi sahiplenmek, bir abi olarak da kardeşi sahiplenmek. Haliyle bu tek taraflı olduğu zaman gönüller dağılıyor, gönüller kırılıyor, gönüller inciniyor. Ve haliyle hepimizde de bir kıskanma ahlakı var. Bir fıtratımızda bir haset var. Yani bu insanın fıtratında olan bir şeyler. Ki insan fi ahseni takvim en güzel kıvamda yaratılmış. Bunu kendisinde törpülemesi lazım. Bunu da tabii ki bir mürşid-i kamilin kontrolünde, bir Allah dostunun kontrolünde ona söz söyleyebilecek bir arkadaşı olması lazım ki şu konuda sende şu ahlak var, sende şu sıkıntı var, şu yanlış var demeli ki bazı konuları nefsani duygularıyla düşünüp karşı tarafı suçlamamalı. Yoksa insan fıtratında eğer kendisini böyle tahlil ettirebilecek, oturup kalkabileceği bir arkadaşı, bir hocası, sevdiği ona yön verecek bir mürşidi kamili yoksa dev aynasında zaten kendisini her zaman o şekilde görür. Ben haklıyım, ben şöyleyim, ben böyleyim, işte beni dinlemedi, beni duymadı, şöyle yaptım, böyle anlattım vesaire falan. Ama bazen hayatımızda yaşıyoruz. Aynı bu cümleleri kullanan insanlara böyle kalem kağıdı elimize aldığımızda bir empati yapıyorsun. Biraz da mesafe koyup uzaktan olaylara baktığın zaman hele ki gerçekten samimiyetle karşı tarafa bunu biz nasıl anlatacağız diyoruz. Niye? Çünkü karşı taraf O kadar böyle olaylara kendi gözüyle bakıyor ki hiç empati de yapmadığı için karşı tarafın duygusunu, akli seviyesini, muhakemesini de dikkate almadan ya belki de karşı tarafın sana bunu yapacak gücü yok, belki de aklı yok, belki de merhameti yok, belki de şefkati yok. Olmayabilir. Allah herkese her şeyde vermez. Vermeyebilir. Nice sahabelerin hayatında 110 bin sahabeyi konuşuyoruz yani. 110 bin sahabede kaç tanesi Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'di, kaç tanesi Hazreti Ömer'di, kaç tanesi Hazreti Osman'dı, kaç tanesi Hazreti Ali Efendimiz'di radıyallahu anhuma. Yani bu karakterler, bu duygular, bu düşünceler bakıldığında sahabe hayatında bile Efendimizin ciddi anlamda fedakarlık yapabileceği arkadaşlar, sayılı arkadaşlar. Her biri sahabe, her biri çok kıymetliydi. Ama her birinin üstünlük dereceleri farklıydı. Niye? Ahlakına göre, duruşuna göre. Şimdi bizim kardeşliğimize de hakeza aynı şekilde ya onu bir yere koymamız gerekiyor. Yani bir kardeşimiz veya bir abimiz, ya bu adamın misal diyorum tatlı dil konuşma özelliği yok. Bunu bazen böyle kabullenmemiz lazım. Veya bir cömertliği yok. Yani yedirmeyi içirmeyi bilmez veya aramayı sormayı bilmez. Ahlakında bu yok. Yani fıtratında bu yok. Bazen gerçekten işte kader midir? Hani sonradan yetiştirilir mi? Doğru. Bakıldığı zaman insanın ailesi onun kaderidir. O ailede o duygu, o düşünce, o bilgi, o birikim yoksa haliyle sen de ondan öyle şeyleri bekliyorsan o zaman kabahatli olan sensin. Bu adamın böyle bir özelliği yok. Yani fıtratında böyle bir şey yok. Latif olsun diye söylüyorum. Hani kişi akrep. Akrep arkadaşlık yapmış, akrep bunu sokmuş. Ya akrebin fıtratı bu. Yani bazı konularda fıtratı değiştirmek çok zordur. Ama sen yine de sana Allah'ın verdiği lütuflar ve nimetler karşısında sen ahsin kema ahsenallahu ileyk. Allah sana bir lütufta bulunmuştur. Cömertlik vermiştir, güzel ahlak vermiştir. Hakikati görebilecek göz ve nazar vermiştir. Sen bunu bu şekilde kullanarak onu da idare edebilen sen olmalısın. Ya hocam o bana iyilik yapmadı, ben niye yapacağım? O bana gülmedi, ben niye güleceğim? Ya bana tebessüm yapmadı, ben niye yapacağım? Evet, çok zordur. Zordur ama velakin güzellik de budur yani. Çünkü Allah sana bu güzellikleri vermiş, bu lütufları vermiş. Rabbim kendisinde bu güzellikleri görenlerin bu şekilde ahlakıyla Rabbim yaşamayı nasip eylesin. Ama bir de var ki gerçekten insanların hayatında at gözlüğüyle hayata bakan insanlar var. Cahildir, cahilliğinin farkında değildir. Bağnazdır, bağnazlığının farkında değildir. Kabadır, kabalığının farkında değildir. Gerçekten nasıl insanın böbreği, dalağı vesaire bir yerleri ağrır, kalbi doktora gider, tedavi görür. Aslında bu insanlar da bu anlamda hastadır, tedavi görmesi lazım. Peki soruyorum, bizden biri kardeşimizse bunu kim tedavi edecek? Yine bizim dediğimiz, yani abisi, yakını, çevresi, yani kısacası sen onu tedavi edeceksin. Ya ben ilgilenmek istemiyorum. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle yapmamış. Allah dostları böyle yapmamış. Yani kendi komşuluklarında, arkadaşlıklarında, dostluklarında herkese tatlı dilli ve güler yüzlü bir şekilde onlara faydalı olmaya çalışmış.
Zor mu? Kıymetli kardeşlerim, zordur. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun, muvaffak eylesin. Ama nefsimizi bu anlamda yetiştirebilmeye Rabbim hepimize nasip eylesin. Okumuş olduğum ayet-i kerimede ahsin kema ahsenallahu ileyk. Allah Teala'nın sana verdiği güzelliklerden Allah için sen de Allah'a onları ikram eyle. Yani Allah Teala sana hilim, ilim, feraset, keskin zeka, olaylara bakma kabiliyeti verdiyse aynı şekilde sende olmayan insanlara o şekilde bakma. O sana karşı bir lütuftur, bir güzelliktir. Sen olayı kucaklamaya çalış. Ahlakını bu anlamda güzellikleriyle donatmaya çalış. Yani ona o konuda yardımcı olmaya çalış. Belki de hiç hissettirme. Farkındalığı bile ona verme ama onu yetiştirmeye çalış. Rabbim hepimizi muvaffak eylesin.